Merhabalar arkadaşlar. Bir canlı yayınla daha beraberiz. Bugün üriner sistemde soru çözümüne devam edeceğiz. Geçen hafta da soru çözmüştük. Konunun biraz daha pekişebilmesi için de bu hafta da üriner sistemle ilgili soru çözümüne devam edeceğiz. Yavaş yavaş gelmeye başlıyorsunuz sanırım. Ben de yavaş yavaş sorulara geçiş yapıyorum. Bugün çözeceğimiz ilk sorumuz şöyle. Bir tane örneğimiz var. Böbreklerde süzülme sonucu oluşan süzüntünün içindeki vücut için faydalı maddeler difüzyon, ozmoz ve aktif taşıma ile geri emilir diyor. Geri emilimin yapılabilmesi için nefron kanalları hücrelerinde aşağıdaki organellerden hangisi fazla sayıda olmalıdır? Şimdi burada bakacak olursak difüzyon ve ozmoz pasif taşıma çeşitlerinden. Her ikisinde de enerji harcanmıyor. Aktif taşıma ise enerji harcanan bir taşıma şekli. Dolayısıyla da aktif taşımanın yapılabilmesi için de enerjiye ihtiyacım var. Bize nefron kanallarında geri emilim yapılabilmesi için de enerji üreten organellerin nefron kanallarında fazla olmasını bekliyoruz. Çünkü aktif taşıma için enerjiye ihtiyacımız var. Enerjiyi üreten organelimizde hatırlarsanız mitokondriydi. Mitokondri enerji üreten organel olduğu için bol miktarda mitokondriye sahip olması gerekiyor. Evet Rabia, bunu sen atmıştın. Ben de herkes görsün diye böyle bir örnek de yayınlamak istedim. Diğer organellerin de görevlerini kısaca hatırlayacak olursak, lizozom hücre içi sindirim yapıyordu. Golgi salgı yapıyordu. Sentrozom iğ ipliklerini oluşturuyordu. Kofulun da çok farklı görevleri vardı diyebiliriz. Dolayısıyla da enerji ihtiyacının yüksek olduğu burada mitokondri sayısının da yüksek olması gerekiyor. Cevabımız Denizli. İkinci soruya geçiyoruz. Şu soruya bakın hemen. Gene kısa ve öz bir soru. Sağlıklı bir insanda nefronda aşağıdaki maddelerden hangisinin geri emilimi yapılmaz diye soruyor.
Hangisinin geri emilimi yapılmaz? Ürenin geri emilimi yapılıyor hatırlarsanız. İdrar toplama kanalında ürenin geri emilimi yapılıyor. Tuz nefron kanallarından birçok yerde geri emiliyordu. Nerelerde geri emiliyordu? Proksimal tüpte, Henle kulbunda, distal tüpte e, ve idrar toplama kanalında geri emiliyordu. Su hemen hemen her yerde gene geri emiliyordu. Glikoz proksimal tüpte geri emiliyordu. Albüminin geri emilimi olmuyor çünkü albümin bir kan proteinidir ve nefron kanallarına geçemeyecek büyük bir madde. Dolayısıyla hiç kanallara geçmediği için bunun geri emilimi söz konusu olmayacak. Dolayısıyla bu sorumuzun doğru cevabı Edirne, yani albümin olması gerekiyor. Bir sonraki soruya bakıyoruz. Sorular net görülüyor değil mi Rabia? Herhalde bir tek şu an sen varsın. O yüzden sana soruyorum. Nefrona ait belirli kısımlar vermiş. Buna göre diyor doku sıvısına en fazla benzeyen ve idrara en fazla benzeyen kısımları istiyor bizden. Şöyle kalemi açalım. Tamam, güzel. E, nefrona ait doku sıvısına en fazla benzeyen demek daha e, süzülmenin en geride olan kısmı olması gerekiyor. Yani idrar oluşumuna tam geçmemiş, daha başında olan kısmı doku sıvısına en fazla benzeyecek, idrara benz- en fazla benzeyen de en ilerideki kısım olacak. Yani burada en baştaki ve en sondaki yerleri aramamız gerekiyor. En baştaki yer buradan bakacak olursak Bowman kapsülüdür. Süzülmenin yapıldığı ilk yerdir. Bowman kapsülüne kandaki birçok madde geçiyor. Dolayısıyla kan içeriğine oldukça benzer özellik gösteriyor. Yani doku sıvısına benzeyen iki olması gerekiyor şu an. Diğerlerini eliyorum. İdrara en fazla benzeyen buradaki en son yeri bulmam lazım. Buradaki en son yerde idrar toplama kanalı. İdrar toplama kanalına geldikten sonra artık e, buradaki madde tam olarak idrar olmuş durumda ve vücuttan atılmaya hazır hale gelmiş oluyor. Dolayısıyla idrara en fazla benzeyen de beş numaralı yer olması gerekiyor. Cevabımız da Edirne olarak karşımıza çıkıyor. Evet. Bir sonraki sorumuza bakıyoruz.
İdrar oluşumunun ilk basamağı olan süzülme ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır diye soruyor bize. Tek tek inceleyelim. Glomerulus kılcallarından Bowman kapsülüne doğru tek yönlü gerçekleşir diyor. Evet, hatırlarsanız süzülme her zaman glomerulustan Bowman kapsülüne tek yönlü gerçekleşiyordu. Dolayısıyla bu bilgimiz doğru. Zararlı maddelerin geçişine izin verirken yararlı maddelerin geçişine izin vermez. Bu yanlış bir bilgi. Çünkü hatırlayacak olursanız süzülme ile birlikte kandaki büyük proteinler hariç hemen hemen diğer hepsi geçiş yapıyordu. Dolayısıyla bu geçiş yapanların içerisinde glikoz, aminoasit gibi bizim için çok yararlı maddeler de bulunuyordu. Biz onları daha sonra geri emiyorduk. Yani süzülme sırasında sadece zararlı maddeler geçmiyordu, yararlı maddeler de geçiş yapıyordu. O yüzden B şıkkı yanlış bir bilgi vermiş oluyor. Diğer şıklara da hızlıca bakalım. Doğrular ama Bowman kapsülüne süzülen sıvının içeriği doku sıvısına benzer. Evet, en baştaki kısım doku sıvısına daha benzer durumda. Kan basıncının artması süzülmenin hızlanmasına neden oluyor. Kan basıncını artıran her olay süzülmenin hızlanmasına neden olur. Pasif taşıma ile gerçekleşen bir olay ve pasif taşımada A T P harcanmıyor. Şöyle bir sorumuz var. Bu soruya bakacak olursak, şimdi bir, iki ve üç ile gösterilen üç tane kısmımız var. bir ile gösterdiği yer proksimal tüp, iki ile gösterdiği Henle kulbu, üç ile gösterdiği yer ise distal tüp olarak karşımıza çıkıyor. Glikoz ve amino asit geri emilimi bir nolu kısımda tamamlanır. Evet, glikoz ve amino asitler proksimal tüp olan birinci nefron kanalında geri emilimi yapılıyordu. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğru. İki nolu yapının inen ve çıkan kollarında farklı inorganik maddelerin emilimi gerçekleşir diyor. Evet, Henle kulbunun inen kolunda su, çıkan kolunda ise tuz geri emiliyordu. Dolayısıyla inen ve çıkan kollarında farklı inorganik maddeler emiliyor. İnorganik su ve tuz zaten inorganik bir madde.
Bu da doğru. Üç nolu yapıda emilim ve salgılama olayları gerçekleşmez. Yanlış. Distal tüpte hatırlarsanız zaten su, tuz gibi çeşitli maddelerin geri emilimi gerçekleşiyor. O yüzden üçüncü öncülümüz yanlış. bir ve iki doğru. Cevabımız da Bursa olması gerekiyor. Cevap Bursa. Bir sonraki soruya geliyoruz. İnsanın boşaltım sistemine ait yapılarla ilgili eşleştirmelerden hangisi doğru değildir diye soruyor. İdrar kesesi idrarın toplanmasını sağlıyor. Doğru. Üretra idrarın idrar kesesine taşınmasını sağlıyor. Yanlış. Burada biraz kelime oyunu yapmış. Burada taşıyan üretra değil, üreter olması gerekiyor. Üreter idrarı idrar torbasına taşıyor. Proksimal tüp bazı moleküllerin geri emilimini sağlıyor. Glomerulus süzülmeyi sağlıyor. Henle kulbu su ve tuzun geri emilimini yapıyor. Buradaki doğru olmayan şıkkımız B şıkkı olması gerekiyor. Üretra değil, bunun üreter olması gerekiyordu. Şöyle bir sorumuz var. Üç tane kısım vermiş. bir, iki ve üç ile gösterilen kısımlar. bir ile gösterdiği şurası, bir ile gösterdiği kırmızı renkli olan, yani böbreklere kan getiren damar hangisi derseniz böbrek atar damarı. Genelde atar damarları kırmızı gösteriyorlar. Toplar damarları mavi. Göstermeseler bile okun yönüne bakın. Eğer aşağı doğruysa, yani organa doğru gidiyorsa, atar damar organdan çıkış yapıyorsa toplar damar olarak adlandıracaksınız. iki ile gösterdiği şurası, şuraya yazalım. Böbrek toplar damarı.
üç ile gösterdiği yer üreter. Şimdi bunlara bakacak olursak üre derişimlerinin arasındaki ilişki hangisinde çok hangisinde az gibi soruyor. Bu tarz sorular önemli. Üre derişiminin en fazla olduğu yer idrara en çok benzeyen yer. Burada idrardaki su miktarı da azaldığı için üre derişimi en üst düzeye varıyor. Dolayısıyla üret, üreterdeki idrar üre derişimi diğer ikisine göre oldukça fazla. En fazla olması gereken şey üç. Sonra bakalım. Böbrek atar damarında mı daha fazla üre vardır? Böbrek toplar damarında mı? Ee, böbrek atar damarındaki üre miktarı toplar damardan fazladır. Çünkü üre karaciğerde oluşturulup böbreğe taşınıyor. Böbreğe böbrek atar damarı ile getiriliyor. Böbrekte ise e, kandan ayrılarak üretere geçiyor bir kısmı. Yani toplar damardaki üre miktarı azaltılıp kan temizlenmiş oluyor. Dolayısıyla böbrek atar damarı büyüktür böbrek toplar damarından olması gerekiyor. Sıralamamız üç, bir, iki şeklinde olması gerekiyor. Yani cevabımız Denizli. Bir başka örnek gene üre derişiminin en fazla ve en düşük olduğu yerleri soruyor. Bu tarz sorular sıklıkla karşınıza çıkar. O yüzden şurası görünmedi, onu düzeltelim. Bir insandaki üre derişiminin en fazla ve en düşük olduğu damarları soruyor. Üre derişiminin en yüksek olduğu damarımız karaciğer toplar damarıdır. Neden karaciğer toplar damarıdır? Çünkü üre amonyaktan oluşturuluyordu hatırlarsanız ve karaciğerde amonyak üreye dönüştürülüyordu. İlk oluşturulduğu yer karaciğer olduğu için karaciğerden çıkan ilk damarda üre derişimi en fazla. Dolayısıyla ürenin en fazla olduğu şey karaciğer toplar damarı. Diğer şıkları eliyoruz.
En düşük olduğu damar ise vücuttan böbreklerle atılıyordu. Böbreklerle atıldıktan sonra böbrekten çıkan böbrek toplar damarında ise miktarı en düşük olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü böbrekte temizlendi. Dolayısıyla en yüksek karaciğer toplar damarında, en düşük böbrek toplar damarında bulunur. Cevabımız Adana. Şöyle gösterelim. Şöyle bir örneğimiz var. Glomerulus kılcallarından mekte olan kanın kan basıncı, üre miktarı ve alyuvar sayısındaki değişimleri soran bir sorumuz. Glomerulus kılcallarında kan basıncı her zaman yüksek ve sabitti. Dolayısıyla kan basıncının sabit olduğu iki şıkkı alıyorum. Diğerlerini eliyorum. Kan basıncı hep sabit. Üre miktarı e, üre glomerulus'tan Bowman'a doğru geçtiği için buradaki üre miktarı zamanla azalacak. Azalan olması gerekiyor. Dolayısıyla bu da gitti. Al yuvar sayısı al yuvar glomerulus'tan Bowman kapsülüne geçemediği için kan hücresi biliyorsunuz. E, miktarının ne olmaması gerekiyor? Değişmemesi, yani sabit kalması gerekiyor. O yüzden de bu sorumuzun cevabı Adana olması gerekiyor. Bu da son sorumuz. Gene bir, iki ve üç nolu yapılar göstermiş bize. Şöyle kalemle bakalım. Buradaki bir nolu yapı kırmızı renkle gösteriliyor. Az önce de hatırlarsanız bir nolu yapımız böbrek atar damarımız. iki ile gösterdiği böbrek toplar damarımız.
üç ile gösterdiği üreter. Şimdi bu soruya bakacak olursak büyük kan proteinleri bir ve iki nolu yapılarda bulunurken üç nolu yapıda bulunmaz. bir ve iki nolu yapılar damar. Dolayısıyla damarlarda kan proteinleri bulunur. üç nolu yapı üreter. üç nolu yapıda kan proteini bulunmuyordu. Hatırlarsanız bunlar glomerulustan Bowman kapsülüne geçemiyordu. Sağlıklı bir insanın idrarında zaten kan hücresi görmeyi beklemiyoruz. O yüzden bu doğru. Bir nolu yapıdaki üre derişimi iki nolu yapıdan az, üç nolu yapıdan fazladır. Bir hangisi hemen bakıyoruz. Böbrek atar damarındaki üre derişimi ikiden az, üçten fazladır. Yanlış. Bir kere zaten üç en fazla olandı. Dolayısıyla bu soru yanlış. üç nolu yapıdaki sıvının idrara olan benzerliği bir ve iki nolu yapılardan fazladır. Evet, üreterdeki e, zaten idrar var içerisinde. İdrarla birebir aynı yoğunluğa sahip. üç nolu sıvının idrara benzerliği en fazla. Bu doğru. bir nolu yapıdaki glikoz miktarı iki nolu yapıdan fazla, üç nolu yapıdan azdır. Böbrek atar damarındaki glikoz miktarı böbrek toplar damarından fazladır. üç nolu yapıdan azdır diyor. Üreterde hiç glikoza rastlamamamız gerekiyor. Çünkü sağlıklı bir insanda glikozun tamamı geri emilmesi gerekiyor. Dolayısıyla bu şık da yanlış olmuş oluyor. Cevabımız Bursa bir ve üç olması gerekiyor. Benim size bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Haftaya inşallah E B A canlı yayınlarına geçeceğiz. E B A'dan canlı yayın yapmaya devam edeceğiz. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.